Sizce ben ne yapıyorum? Spor yapıyorum. Suç mu ya? Garip durabilirim. Hareket yapıyorum bakın. Tıstak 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 tıstak. Vıçık, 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 vıçık. Şimdi zıplama. Hadi zıplayalım. Şimdi bir dakika. Bulacağım şimdi. Nerede o? Birazcık bekleyin. Bak şimdi. Şlak. Nokta. Koş koş koş. Hadi. Hadi. Şlak. Neden hala abone değilsin? Neden hala abone değilsin? Çok ayıp ama. Bakın abiler, lütfen bana abone olun. Bir dakika, duygusal şey bulmam lazım. Ağlama efekti var mı? Uy, gene sizden şöyle bir şarkı yapalım. Birazcık da yerleri süpürelim. Uçuyorum. Evet, parka süpürüyorum. Bir dakika. Duygusal şey niye yok? Ağlama efekti var mı? Niye bu kadar çok şey var? Çok sorun var. Heh. <laughs> Abone ol bana. Abone olur musun? Lütfen. Aşağıdan abone ol. Lütfen. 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 Allah'ım lütfen abone olsunlar. Ya Rabbim. Oldun mu? Bu arada bir şey daha diyeceğim. Şimdi aşağıya siz bir yorum yazacağınız, ben o karakteri yapacağım. Hani nasıl diyeyim? İstediğiniz bir karakteri yazın. Yapacağım. Ya da kendi isminizi söyleyip ne bileyim saçınızı, giysinizi söyleyin, ben yaparım. Tamam. Şimdi bir yerden gönderin diyeceğim de öyle bir hesabım yok maalesef.
Anlıyorsunuz değil mi beni? Hani ben daha küçüğüm. Maalesef. Kanalı açmaya bile annemler zor, zor ikna etti. O yüzden lütfen yorumlara kötü şeyler yazmayalım. Tamam. Bekliyorum. Seve seve yapacağım. Şimdi birazcık da hareket yapalım mı? Bence de yapalım. Şimdi sizin için takla gelir. Bak şimdi. Şlak. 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 Nasıl? Çok iyi yaptım değil mi? Dun dun dun. Şimdi jimnastik. Hoppa. Şıkkla. O aduket. Gel. Gel. Oo bak ben banka oturuyorum. Uçuyorum. Kafamı yiyorum. Küsüyorum. Aduket yapıyorum. Havadayım. Hala havadayım. Yere düşüyorum. Yere oturdum. Koşuyorum. Ters düz takla. Mükemmel bir şey şekilde. Of, çok sıkıldım. Düşüyorum. Düşüyorum. Düştüm. Kafayı yiyeceğim. Şlak. Videolar gelecek. Ama benim okulum var. Nasıl gelecek? Atacağım ben. Ödevlerimi yapacağım. Geleceğim. Gelin birazcık müzik yapalım. Bum bum çık. Çık çık bum bum. Çık çık bum bum. Çık çık bum bum. Çık çık bum. Gitar. Aha yerleri süpüreceğim şimdi. Süpür süpür bitmiyor yerler süpür süpür. Ben niye parkı temizliyorum? Birazcık da uçalım. Uuu. Ben akıllıyım.
Yoruma yazacaksınız. Deme. Bak yazmayanları küserim ha. Çok uzattım değil mi videoyu? Ne yapayım, çok eğlenceli bu hareketler. Şimdi abone ol. Tamam mı? Abone ol. Abone ol. Lütfen. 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 Oldu mu? Olanlar adamdır. Olmayanlar da adamdır. Oley. Şimdi izin verirseniz videoyu bitiriyorum. Çok uzattım değil mi videoyu? Evet. Çok uzattım. <laughs> Neyse ben bu karakterlerle çok oynayacağım. Canım çekti. Videoyu da uzatmadan hemen şimdi biraz daha bir dakika düzgün bir hareket bulayım ben. Videoyu bitiriyorum. Abone olup bildirimleri açın. Açmazsanız da olur. Ama abone ol, beğen. Tamam. Tamam. Yorum yaz, karakterleri yapacağım. Biraz daha yükseltin şu kanalı. O kadar uğraşıyoruz burada. Tamam şimdi görüşürüz. Bay bay. Ay kapatamadım. Neyse görüşürüz.